Of of, Kaddafi'nin gelini geliyor. Ebru Şancı geliyor. La vita bella. Vay be. Ulan ne şanslıyım. Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. <laughs> Kaddafi'nin öptüğünü öpüyorum.
Mehmet Ali'ciğim pardon.
<laughs> Buyurun, pardon, sizin için de bir şey yapabilirim. Ne istiyorsunuz?
Hayır yok, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, zoruma gider ona göre.
Evet, ona göre.
Gerçekten mi?
<laughs>
Tabii.
Vay.
Malatyalı ya o da ya. Evet.
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Aşk olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Türkiye'de misin artık?
Geldim, buradayım.
Kesin dönüş yaptın mı?
Yaptım.
Aldın mı çeyiz permini?
Aldım. <laughs> Hepsini aldım, geldim.
Ah iyi bari. Aman be. Şimdi ne yapıyorsun? Modellik.
Şimdi modellik yapıyorum.
Oyunculuk var mı?
Yakında yeni sezon bir dizimiz var inşallah. Televizyon programı var. İyi gidiyor.
O iyi o zaman. Ben de cüce gibi kaldım mı?
Evet.
Ne oldu lan? O zaman parmaktan sonra dönüyoruz.